Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda mekanik su sayacının nasıl çalıştığıyla ilgili bilgi vereceğim. Mekanik su sayacının iç mekanizmasını, dişlilerini, türbinini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar çeşit çeşit su sayacı var. Benim elimdeki su sayacı bu şekilde. Şimdi sayacın üst kapağıyla buradaki hava alma rekoru arasında bir mühür var. Ben bu mühürü kestim. Üst kapağı da çekiç darbeleriyle gevşettim. Şimdi üst kapağı açacağım. Sayacımız bu şekilde. Sıfır, daha kullanılmadı fakat iç camında buğulanma vardı. O yüzden sayacı söktüm. Şimdi buradaki çentiklere vurmakla, vurarak, vurmak usulüyle ben bu sayacın üst kapağını gevşettim. Şimdi tekrardan gevşeteceğim. Daha önce gevşettiğim için şimdiki işlem biraz kolay olacak. Evet, şimdi sayacın üst kapağını söküyorum. Bu parça pirinçten yapılmış, bu şekilde gördüğünüz gibi. Burada bir tane metal pul ve metal pulun baskıladığı bir conta çıkıyor. Bu conta sayacın haznesinin su kaçırmaması için yalıtım sağlıyor. Şimdi burada mekanik kısım var. Bu mekanik kısmın içerisinde dişliler var arkadaşlar. Şu alt tarafında mıknatıslı bir sistem var. Bu haznenin içerisindeki türbin döndüğü zaman türbine bağlı olan mıknatıs burayı çeviriyor. Buranın içerisindeki mıknatısı çeviriyor ve böylelikle sayaç mekanizması çalışmış oluyor. Şimdi arkadaşlar e, bu kovanın altındaki türbin döndüğü zaman türbine bağlı olan bir mıknatıs var üstte. Mıknatıs da hareket ediyor. Mıknatısın dönmesiyle birlikte buradaki e, manyetik etkiden buranın içerisindeki mıknatıs da dönmeye başlıyor. Daha sonra sayaç mekanizması çalışmış oluyor arkadaşlar. Burada bu şekilde dişliler ve numaratör var. Şimdi Gelelim sayacın gövdesindeki türbin mekanizmasına. Bunu bir karga burnuyla tutup çekerek çıkartıyoruz. Burası sayacın gövdesi. Sayacın gövdesinde iki kısım var. Suyun girdiği, suyun geldiği alt kısım ve suyun gittiği üst kısım. İki şekilde ayrılmış burası. Bize asıl ilgilendiren yer burası. Burası suyun olduğu yerle izole. Çünkü burada mıknatısın etkisiyle bir dönüş iletimi sağlanıyor. Dairesel hareket iletiliyor. Şimdi burayı ayırdığım zaman türbinin olduğu bölüm odacığı görüyorsunuz. Türbinin üst tarafında bir mıknatıs var. Türbin döndüğü zaman bu mıknatıs da dönüyor ve e, ölçüm yapan kısımdaki şaftı döndürüyor. Oraya e, dönme enerjisini aktarıyor. Türbin bu şekilde. Su alt kısımdan giriyor. Üst kısımdan da çıkıyor. Gövdede de suyun alt kısımdan geldiğini, şu taraf alt kısım oluyor, üst kısımdan da gittiğini görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bunu tekrar şöyle göstereyim. Burada da bir conta var. Bu conta buraya baskı yapıyor ve suyun sızmasını engelliyor. Şimdi bunu ben birleştireceğim. Birleştirdim. Üflediğim zaman mekanizmanın çalıştığını göreceksiniz. Evet, şimdi o şekilde dursun kamera. Şu an üfledim. Türbin de dönüyor bu şekilde. Bir de şöyle bir şey göstereceğim. Türbini buraya tutup çevirdiğim zaman bakın hareketi yukarıya aktarmış oluyor. Burada mıknatıs var. Karşı tarafta da mıknatıs var. Mıknatısların en es kutupları birbirine tutup hizalıyor ve aynı anda dönüş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde herhangi bir fiziksel bağ olmadan dönüş oluyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, mıknatısın çektiğini de şöyle göstereyim size.
Şu an mıknatıs çekmiş durumda. Basit bir mıknatıs olduğu için çok kuvvetli bir şekilde tutmuyor. Ama buradaki hareket enerjisini iletecek kadar güçlü. Bu şekilde bir sistem yapılmış arkadaşlar sayaca. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Herkese hayırlı günler diliyorum.